Herkese merhaba. Yaratıcılık Sohbetlerinin yeni bölümünde beraberiz. Bugün Büyük Ev Ablukada'nın Defansif Design konserindeyiz. Biz Bartu Küçükçağlayan'la söyleşi yapacağız ama öncesinde size bütün yapılan hazırlıkların görüntülerini hazırladık ve şimdi siz onları izleyeceksiniz. İyi seyirler.
Bunlar başlayana kadar. Neye baksam kaybolurum. Bir dursam yok. Vazgeçmedim kabuslar görmekten, yerle birim yerle bir beklediğim gibi. Savrulurum kopuk uçurtma. Her şeyi unutursam boyanınca, hepsini unutursam unutursam tabii
Yaratıcılık Sohbetlerinin yeni bölümünde Bartu Küçükçağlayan'la beraberiz.
Çağlayan.
Soyadı çok doğru. FED faiz kararlarında ne yapacak? Nvidia gerçekten 2 trilyon doları bulacak mı? Ve çip konusu neden bu kadar gündemde? Bugün tüm bu bulunduğumuz alanda bizimle birlikte olan insanlar değil mi? Bunu konuşmak için bir aradayız.
Bunu konuşmak için burada.
Ne düşünüyorsun?
FED faiz oranlarını her ay beklemekten çok sıkıldım açıkçası. Yani oldu mu olmadı mı, gelecek mi, inecek mi, çıkacak mı?
Kesinlikle.
O aralarda bir coinler dalgalanıyor, FED faiz şeyi çıkacak diye.
Kesinlikle.
FED fa. Arkadaşlar ben bazı şeyleri söylemem gerekiyor.
Uzman gibisi yok gerçekten.
Şu anda gece saat 1. Ben 2 gündür 2,5 saat, 2,5 saat, 5 saatlik konserler verdim. Yani toplam 5 saat konser veriyorum. Konser bittikten sonra konuşmak istedim Elif'le. Şu anda sahnemiz toplanıyor. Arkada birazcık sesler falan filan olacak. Muhabbetimiz genelde bu şekilde ilerleyecek diyebilir miyiz?
Benim söylemem gereken şeyleri söylediğin için çok <laughs> teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim.
Performanstan çıktığı için şu anda tamamen çok çok yüksek.
Yükseğim biraz. Evet.
Hemen bunu sorarak başlamak istiyorum sevgili Bartu.
Evet.
Bu kadar güçlü bir kitleyle az önce biz konserden çekimler de yaptık ve izleyicilerimiz bunları da görecekler. İnanılmaz bir kalabalık. Ve genelde bu teknolojiyle beraber telefonlarla her şeyi kaydetme var ya, senin izleyicilerin anı daha çok yaşıyor. Bunu acaba şarkı sözleriyle mi ilgili, sizde nasıl bir bağ var? Biraz oradan başlayalım mı?
Bence bu şovun özelinde bir şey olabilir o. Çünkü arkada böyle nasıl tarif edebilirim? Analog bir ekran gibi bir şey var ya.
Onu görecekler.
Onu görecekler. Arkadaki o şey biraz dikkat çekiyor ve mesela normalde ben seyircinin bana bakmasına alışkınım. Ya da beni çekmesine alışkınım.
Hı hı.
Ama arkada daha Arkada bir olay dönerken artık kendimi gizleyip ufaltıp bir kenarda şarkı söyleyebilmeyi öğrenmeye çalışıyorum. Onu yaparken böyle arada gözümü seyircilere kestiğimde gerçekten onlar da bütün olayı izliyorlar böyle. Onlar da telefonunu çıkarmıyor, şey yapmıyor falan. Ya, tabii ki çıkartıyorlar da herkes de olmuyor yani böyle. O yüzden gözlemin doğru.
Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Teşekkür. Evet.
<laughs>
Hayır yani ben arkadaki şeyi yani bütün bu şovun etkisine bağlıyorum onu.
Şimdi orada bazen böyle bir fashion show gibi oluyor ama bazen işte bir pandomim gibi bir şey. Sonra bir grup çıkıyor ve sizinle beraber başka performansların entegre olması aslında izleyici için inanılmaz bir seyir gücü.
Hı hı. Hı hı.
Ve biraz daha bu show business'a baktığımızda, yani sonuçta konser dinlemeye gittiğinde sevdiğin bir şarkıcı ya da bir grup vardır. Onu dinlersin değil mi?
Hı hı.
Ama hani daha teklilerde alışığız. İşte dansçılar gelsin, işte bir konuk belki sanatçı arkadaşı gelmiştir, ona bir parça söyletsin.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Sizde böyle olmasının sebebi daha böyle tiyatro background'lu olmanız mı? Hikaye anlatmayı mı seviyorsunuz? Ben bir önceki albümümüzün konserine de gelmiştim.
Linki yukarıda konseriniz Mutsuz Parti.
Oraya o gösterdiği yere koyacağız, evet. Neye bağlıyorsun bunu?
Yani senin söylediğin şey gene gözlemin doğru, seni onaylayacağım galiba.
Yine gözlemim doğru mu? Onu onaylıyor musun?
Ya tiyatrocu olmamız, gerçekten hikaye anlatmaya önem göstermemiz. Yani biz de ışıkları güzel yapıp çıkıp şarkılarımızı çalabiliriz sadece. Ama bununla yani Şey diyorlar ya, mesela bizim nesil çok festival gördü, bu yeni nesil bir şey göremiyor, o zamanlar şey falan diye. Bence bu neslin görebileceği bir şey bu yani. O yüzden bu kadar mesela emek harcıyoruz, buna para harcıyoruz. Çünkü böyle bir şey yok ve böyle bir şeyin yapılabileceğini gösterebiliyor olmak önemli bir şey yani, buradan başlamak gençler için.
Duvardaki kokular, beni duyuyor musun? Duyuyorsan kaydet, her şeyi unutuyorum. Sanki jamais vu, sanki jamais vu, sanki jamais vu, sanki jamais vu, sanki jamais vu.
Bir de aslında böyle 2-2,5 saatlik bir süre değil mi? Yani sonuçta onun içine de bence bunu entegre edebiliyor olmak çok ciddi bir planlama gerektiriyor diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Evet.
Çünkü sonuçta hani burada sadece çıkalım bir playlistimiz var hadi onu çalalım inelim gibi bir şey değil.
Evet, değil.
Bazen çok senkronize oluyorsunuz, bazen inanılmaz asenkronize oluyorsunuz.
Evet.
Ama sonra ne zaman kendinizi bir arada yine o kusursuz şekilde bulduğunuz belli olmuyor. Umarım bu gözlemim de doğrudur.
Doğru. Ben sana konser seyrettikten sonra röportaj yapalım dediğim buydu. Yani benim anlatmak zorunda kalmayayım.
Dedin.
Sen her şeyi anlat.
Hep böyle mi oldu? Bir şey.
<laughs>
<laughs> Şimdi sen benim yerime açılış yaptığın için sevgili Bartu Küçükçağlayan.
Orada bir şey değişti galiba lan. Öyle mi oldu acaba?
Öyle oldu.
<laughs>
<laughs> Tekrar başlayalım ister misin?
Hayır, çok iyi gidiyor bence.
Şey olarak bence bayağı iyi gidiyor.
Bence çok iyi gidiyor.
Peki o zaman ne yapayım? Bir diğer gözlemime mi geçeyim?
Geç bakayım, var mı? Var mı başka bir gözlemin?
<laughs> Şöyle hani adet
Nereden seyrettin konseri?
konseri buradan seyrettim.
Ben yukarıdan seyrettin.
Evet, yukarıdan seyrettim.
Aşağı inmedin.
Aşağıya inmeyi çok istedim. Çok istedim. Benim için hazırlanan bu yer, emek, onca çaba.
Hoşuna gitti oturarak seyretmek, şey yapmadın.
Kesinlikle ben de onu onurlandırmak, taçlandırmak adına.
Okey.
Bu arada tabii ki orada çok ciddi bir kalabalık vardı ve bunların da görüntülerini paylaşacağız. Bir diğer gözlemim de şu. Tabii ki albümü baştan sona dinledim ve özellikle işte bir gün açtım. Böyle şeyde televizyonda açtım ve bütün evde duyuyorum. Ondan sonra dedim ki ya benim bunu daha spesifik dinlemem lazım. Sonra bir akşam kulaklığı taktım ve baştan sona hepsini dinledim. Ve sonra ne oldu dedim.
Yani o geçişler ama bazen o kadar derin bir söz söylüyorsun ki ne olduğumu şaşırıyorum. Böyle çok alışık olduğumuz sözleri alıp ona başka bir şey ekliyorsun. Korkma Sönmez'le başlayan mesela.
Hı hı, hı hı.
Ve ciddi ve edebi derinlik var ama onu yıllar içinde yazmışsın vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Benim anlatmam iyi oldu tabii bunları Bartu.
Evet, evet.
Yine devam ediyoruz.
Ya şöyle söyleyebilirim, şöyle yardımcı olayım ben sana.
Yani lütfen çok...
Ben bundan önceki albümlerimizi daha çok böyle içimden gelen şeyleri direkt dışarı çıkartarak yapıyordum. Çok ne bileyim filtrelemeden ya da onları yönlendirmeden. Bu zamanlar yani son 5 senede bir gücüm olduğunu keşfettim. Ve yani içimden çıkan şeyleri yönlendirebildiğim ve gerçekten bir şeyi anlatmak istediğim, tam olarak hissettiğimi değil de anlatmam gereken şeyi karar verip onu anlatmak istediğim şeyler yapmaya karar verdim. Ve sanatçı olduğumu kabul ettim diyebilirim. 40 yaşındayım ve bu albümle diyorum ki ya evet ya sanatçıyım ya ben diyorum.
Aa.
<chuckles> Çok komik duyuluyor ama birkaç yerde daha söyledim.
Peki şimdi
<chuckles>
sanatçı olduğunu sesli söylemek mi?
Evet. Ki okulunu okudum. Yani ehliyetim var. Sanat eğitimi aldım 12 sene.
Peki sence neden böyle oldu?
<clears throat> Bilmiyorum ya, eskiden daha böyle bir şeyin içine kapılmış gidiyor falan gibiydim. Şu anda artık bir yere vardık ve birilerine bir şeyler söylemem gerekiyor ya gibi hissediyorum.
Çok yönlü olmak sence yetenekle ilgili bir şey mi ya da belirli eğitimlerden geçmekle ilgili bir şey mi? Çünkü birden fazla şey yapıyorsun ya eş zamanlı olarak.
Hı hı.
O sana biraz böyle aradaki süreyi açmış olabilir mi?
Hı hı. Bana öyle birden fazla şey yapıyorum gibi gelmiyor ya. Sonuçta hepsi performansta birleşiyor. Benim aldığım eğitim de o yönde. Yani bir şey yazmak da bir o an kağıtla ya da ekranla baş başayken o da bir performans aslında.
Kesinlikle.
Yani ben o performans olarak baktığım için o yüzden yani oyunculuk yapıyormuşum, müzik yapıyormuşum, resim çiziyormuşum bir şey falan. Benim için pek ayrı şeyler değil ya, ayrılan şeyler olmuyor.
Peki sadece kendini söyleyebileceği şarkılar yazdığını düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ya bu özel bir şey mi yoksa sadece yansıtmak istediğin şeyler böyle olduğu için böyle mi?
Ya <clears throat> ben Şarkı söylemiyorum bence. Ben şarkı anlatıyorum.
Anlatıyorsun. Evet.
Evet, evet, şarkı anlatıyorum. Bunu nereden <chuckles> daha önce başka bir yerde mi söylemiştim? Bu da mı senin doğru gözlemin?
Hayır. <laughs>
<chuckles> Evet, ben şarkı anlatıyorum.
Evet.
Çünkü yani böyle ne bileyim, yani Yasemin Mori gibi böyle berrak bir sesim yok yani. Gerçi o da çok iyi şarkı anlatır da.
Ama yani dünyada çok geniş aralıklı sesi olmadan çok önemli şeyler söylemiş insanlar var.
Ha, evet, evet. Sonuçta o şarkı anlatışımın da böyle birazcık da belki drama eğitimi, tiyatro eğitimi aldığım için o böyle o ses bana ait olduğu için mesela böyle daha böyle ne bileyim, oha ne güzel söylemiş bizim şarkımızı ya dediğim birini duymadım bugüne kadar.
Sana ait olmasını mı istiyorsun? Bence çok mümkün de değil. Çünkü alışık olduğumuz şey hani böyle belirli sözler vardır.
Arkadaşlar bu arada sahne toplanıyor. Yani burada çekiç sesi de olacak, şey de olacak ve biz burada konuşmak zorundayız. Bunu öyle ben istedim.
Kesinlikle. Çok zor şartlar.
Yani terliyim, bembe hayalet gibiyim.
<laughs> Ya.
Şey ya bunlar bu böyle olacak bu konuşma.
Evet. Ya gerçekten hem biraz böyle şey gibi abartı olmasın ama doğallık ve samimiyet açısından bence bunu yakalamak çok kolay bir şey değil.
Aynen öyle. Değil.
Ya içeride çekim yapabileceğimiz çok fazla yer var ama biz özellikle bu sahnede olmak istedik.
Burayı.
Çünkü bakın şimdi ben buraya 5'te geldim Bartu.
Evet.
<laughs> Şöyle.
Ben istedim diye.
Hayır bak arkada devam ediyor. Muhtemelen bir 2-3 saat daha devam edecek. Bu aslında orada 2 saatlik bir performans izledin değil.
Evet.
Büyük bir planlama, tasarlama, onları üretme, işte bir araya gelme, sonra bu sahnenin tasarlanması, kostümlerin üretilmesi.
Değil. Evet. Hı hı. 70 kişi, 70 kişiyiz biz.
Çok çok güzel söyledin.
Evet. Yani bir konser için çok fazla, hele Türkiye müzik endüstrisinde bir konser yapmak için 70 kişi fazla.
Az önce söylediğimiz sebeplerden dolayı olduğunu düşünüyorum. Hani bu nesilde bunu görsün.
Evet.
Peki senin şarkılarına geri dönebiliriz istersen. İstersen başka bir anlamda da devam edebiliriz.
Dönelim, dönelim. Dönelim.
Alışık olduğumuz şey genelde böyle belirli sözler vardır. Onu ezberlersin. Sonra nakarat gelir. Herkes onu söyler. Ve tabii bazı şarkılar vardır. O sanatçınındır ama başkaları da söyleyebilir.
Evet.
Şimdi hani başlayıp böyle resmen bir roman gibi onu yazdığın zaman ya onu ezberlese bile sonuç olarak aynı şey olmayacağı çok açık. Bence kimse de heves etmiyordur zaten. Hani <laughs> bunu söyleyeyim mi?
Çok heves eden yok. Doğru.
Hani belki gizli gizli deneyen olmuştur.
Çünkü müzikal olarak da zorlar. Yani eğitimli birileri değilse hani evde gitar aldım çaldım bir şey yapacak şey değil.
Kesinlikle. Bazen sesini çok kalınlaştırıyorsun, bazen farklı bir noktaya doğru gidiyorsun. O işte o olmasa içindeki, peki benim bu coşkumu şu anda ne yapacağız? <laughs> Ama ya
<chuckles> Bu arada bütün bunlar bir yandan neyin eşliğinde oluyor biliyor musun?
neyi?
Acemilik. Acemiliğin de bir şeyi var bunda.
Ama bak ben bunu zaman zaman çok düşünüyorum. Yeni bir şey yaratman için zaten yeni bir şey denemen lazım. Herkesin bildiği ve öyle yapılıyor diye öyle yaptığın bir şeyle sen yeni bir müzik yapamazsın ki.
Hı hı.
Yeni insanlara yeni bir şey de söylemek lazım. Peki bu süreç içerisinde sonuçta bu bir yıla yayılan bir takvim var. Baktığımız zaman benim şey de dikkatimi çekti.
Evet.
Aslında bu bir yeni albüm ama sen eski şarkıları da orada şeyin içerisine koymuşsunuz.
Evet.
Ve böyle her şeyde söyleyeyim gibi bir telaşınız da yoktu.
Hı hı.
Genelde burada sizin biraz rahat olduğunuzu düşünüyorum. Hani bu endüstri içerisinde çok görmeye alışık olduğumuz bir şey değil.
Değil.
Hani bir albüm yaptıysan onun işte bir lansmanı olur, belirli şeylerini yaparsın. Bunun sebebi ne?
Ya bunun sebebi genelde her şeye olması gerektiği gibi yapmak istemeyen birçok insanız biz. Ve gerçekten hani benim atıyorum şarkı sözümü ben nasıl farklı yapmak istiyorsam sahneyi tasarlayan arkadaşımız da onu farklı yapmak istiyor. Işığı yapan da farklı yapmak istiyor.
Hı hı.
Ve biz bütün departmanlar bir araya geldiğimizde gerçekten farklı bir şey yapmak üzerine çalıştırıyoruz kafamızı. Ve 14 senedir de neredeyse beraber olan bir ekibiz.
Hı.
Sadece müzik olarak değil yani bütün etrafımızdaki ekibimizle beraber. Ve herkes kendi işinde ustalaştıkça daha farklısını denemek istiyor. Yani biz şimdi bir yeni şarkı çıkardık, bir lansman, yani klibimiz de yok mesela. Aslında bizim bir klibimiz olması gerekiyor şarkıyla beraber.
Evet, niye yok sizin klibiniz?
Çünkü bununla uğraştık. Bütün paramızı buna harcadık.
Ne kadar zaman harcadınız? Bütün paranızı harcadınız.
Bütün paramızı buna harcadık. Biz şu an zarar ediyoruz bu konseri yapabilmek için.
Şimdi niçin çip ve Nvidia konusuyla açtığımızı umarım anlamışsınızdır. <laughs>
<laughs> Ben sponsor arıyorum ya hala bu konsere. <laughs>
Kesinlikle ben de genel olarak
Sen de arıyorsun değil mi? <laughs> Çok kötü bir ayda sponsor arıyoruz ya. Yılbaşı oldu, seçim gelecek falan. Çok kötü bir dönemdeyiz.
atlatmamız gereken çok şey var Bartu.
Çok şey var.
Hepimiz kim oluyoruz? Hayallerin bir sorunu var. Başka bir şeylere dönüyoruz. Ölümümüzü koparacak bir fikrim var. Hepimiz yok olacağız. Beni kimden yoluna veriyor. Haberi yok, bir boşa dönüyor.
Peki departman dedin, o benim ilgimi çekti.
Hı hı.
Yani bunu aslında sonuçta yaratıcı işlere baktığımızda öyle bir şeydir ki yani ticari şeylerin başkalarının düşünmesi gerekir. Hani bazı daha akıllı veya belirli rakamlardan anlayan insanlar vardır. Sen üretirsin ve o kontrol eder.
Evet. Evet.
Siz de genel olarak, çünkü departman deyince biraz ilgimi çekti.
Öyle, öyle. Bize de öyle.
Şirket yapısı gibi bahsettin.
Evet, biz bir şirketiz. Olmadı Kaçarız diye bir şirketimiz var. Olmadı Kaçarız Plakçılık diye. Benim ortağım Cem Yılmazer. Aynı zamanda müzik yaptığımız Cem Aforizma Zaliyiz.
İnanılmaz tatlı.
Mesela Cem aslında bu endüstriye ışık ve dekor okudu o. Işık ve dekor yaparak başladı. Çok başarılı, Türkiye'nin en başarılı sanatçılarından bir tanesi. Ve bir şey diyeyim mi deyince arkadaki bana diyecek zaten. Dikkatim dağıldı, bir dakika. Ne anlatıyordum lan?
Cem çok başarılı.
<clears throat> Departman. Cem çok başarılı genel. O mesela personel diye bir tavır var, bir tabir vardır bizim içimizde.
Evet.
Personel. Cem personelden geldiği için bizim o yanımız, o kökümüz çok kuvvetli, çok güçlü diğer müzik gruplarına göre. Bizde personel kıymetlidir, çok kıymet verilir personele. Ve sanatçı ve personel mümkün olduğu kadar ayrılmamaya çalışır. Onun gücünün bizi yıllar içinde birçok kişiden ya da birçok kurumdan ya da birçok düşünceden, fikirden ayırdığını düşünüyorum. O personel yapısına verilen kıymet herkesin kişisel olarak daha fazla gelişmesine sebebiyet verdi ve o yüzden departmanlara ayrıldık. Atıyorum işte parayla ilgilenen departmanımız ayrı, sanatla ilgilenen departmanımız ayrı, edebiyat departmanı ayrı, müzik ayrı, bugün burada sahneyi toparlayan arkadaşlar ayrı.
Edebiyat departmanı.
Yani bunların hepsi işi bittiği zaman arkada stüdyoda gece 3'e kadar beraber oturup bugün neyi yanlış yaptık, neyi doğru yaptık diye konuşacaklar.
Şimdi sen buradan böyle bir muhasebeye mi gideceksin çekime?
Ben üstümü değiştireceğim ve o muhabbete katılacağım. Yani tabii ki ciddi ciddi bir tahta var ve oturup bunları yanlış yaptık falan demiyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ama mesela gerçekten büyük bir sorun yaşadığımız günlerin, gecelerin ardından oturup öyle şeyler konuşuluyor.
Olabiliyor değil mi? Her şey doğru gitmeyebilir. Şimdi peki Cem'in kulaklıkta sizle konuştuğu doğru mu?
Cem'in kimsenin duymadığı ve sadece bizim duyduğumuz şeyler konuştuğu doğru.
Peki bu son konserimi her konserde söylüyor mu?
Bazen şakalar yapar bize.
<chuckles> Yapıyor mu?
Bu benim son konserim der.
<chuckles> Peki o an bir şey, yani sonuçta sen orada bir performans yapıyorsun ve kulağından birisi sana böyle hayatında aldığın en kötü haberi veriyor falan.
<chuckles> Hayır, <chuckles> o dikkatimi dağıtmayacak yerlerde yapar.
Nasıl devam ediyor? Hı hı.
Ve bilmiyorum ya, bu çok özel ve kıymetli bir şey bizim için.
Çok eğleniyorsunuz.
O bile yani sadece kendi içimizde, yani burada aşağıda 1500 kişi varken bile biz 7 kişi kendi aramızda bir iletişim kurabiliyoruz.
Evet.
Bakarak ya da konuşarak ya da müzik yaparak. O zaten çok aşırı kıymetli ya. Onu bazen böyle sahnede bunun bir gün biteceğini düşünerek bu bulunduğum ana şükrederken buluyorum kendimi ya. Bazen öyle anlar yaşıyorum.
Az önce bir şey söyledin ya, bütün bu performanslar entegre olduğunda ben de aslında nasıl daha geri çekilebileceğimi düşünüyorum. Ben de bazı şeyler öğreniyorum diye. Mesela partnerinle belirli şeyleriniz var, paslaşmalarınız var. Bazen o kadar, evet, Gül'ünle ve inanılmaz bir ses ve dansına da hayranım bu arada.
Gülünle.
<chuckles>
Nasılsın?
Bazen Gül'ün öne çıkıyor ve sen gerçekten orada yok olmayı başarabiliyorsun.
Hı hı.
Bazen sen çıkıyorsun ve o yok olmayı başarıyor. Sonuçta hani sanatçılar için ego konusunu burada tartışmamıza gerek yok. Ama o yok olmayı başarmak sence kolay bir şey mi? Yani o karşındakini sevmekle mi ilgili, neyle ilgili?
Biz çok uzun süredir sahneye çıkıyoruz beraber, 14 sene ve tiyatrocu da olduğumuz için mesela bugün Galvan'la aramızda neredeyse bilmiyorum 20 metre varken yüz yüze bakarak konuşuyoruz ama aramızda bayağı bir mesafe var.
Evet.
Ve aynı nakaratı söylüyoruz beraber ama Galvan'ın bir yerde susması gerekiyor normalde. Ve orayı sadece yalnız benim söylemem ve sonra Galvan'ın devam etmesi gerekiyor. Bir kere söyledik, çok az görüyorum gözünü. Normalde yani gözünü çok az görüyorum. Ve Galvan susması gerektiği yerde susmadı mesela bugün. Ve minicik bir işaret yaptım ve anladığına dair bir işaret geldi ve yani devamında o hatayı yapmadı.
Bu çok inanılmaz.
Yani bu uzun yıllar beraber sahnede olarak gelişebilen bir iletişim şekli. Yani bakarak Sadece bakarak ama konuşmadan anlaşabilmek.
Şimdi çok hızlı düşünmen gerekiyor.
Çok.
Oradaki anı takip etmen gerekiyor.
Evet.
Tabii ki seyircinle berabersin.
Evet.
Ki yine Türkiye'de görmediğimiz davranışlardan birini sergileyerek onların arasına katıldın ve onlarla dans ettin. Bu onların coşkusunu inanılmaz arttırmakla beraber sol taraf biraz üzüldü diye düşünüyorum. Çünkü sen hep sağda kaldın.
Evet. Evet.
<laughs> Ama aynı anda her yerde olman mümkün değil.
Değil.
Fakat hem onlar için çok unutulmaz bir deneyim oldu hem de sen gerçekten nasıl ekibinizle bir aradaysan seyircinizle de o bir aradalığı yakalıyorsunuz. Yani bir eşitlik sağlamak edasında tabii ki değil. Yani sonuçta sen bir çıkıyorsun, ışık bir geliyor ve orada bir şey oluyor. Yani mesela biz kostümlerin önünden geçtiğimizde hiç öyle değildi ama siz sahneye çıktığınızda çok bambaşka bir şey oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bütün bunları aynı anda yönetmek sana nasıl hissettiriyor? Çünkü bir süre sonra bitiyor ve geliyorsun ya, böyle bir sessizlik oluyor, belki bir karanlık.
Ya bu çalışmakla alakalı ve birçok insan bir arada bir hedef için gerçekten çok bunun uğruna çalışmak ve feda etmek falan, yani böyle bir ton çok derin yani o kadar basit bir şey yapamam yani.
Derin şey. Peki o zaman bir şey söyleyeceğim.
Ama
Hiç girmeyelim. Saat 2 oldu. O kadar derin şeylere girmeyelim.
tamam canım. Basit şeyler sor bana.
Sana basit şeyler sorayım.
Sor.
2024 planları neler?
2024'te bu konseri her ay 2 ay burada vermek istiyorum. 2024 yeni sezonda da.
Hı hı.
2 gece üst üste her ayın son cuma cumartesi gibi planlıyoruz.
Evet.
Genelde öyle oluyor. DasDas'tayız bu arada Ataşehir'de.
Kesinlikle katılıp bu deneyimi yaşamanız lazım.
Mesela bu şey de değişik. Biz sadece burada bu şovu sadece burada veriyoruz. Hani bir müzik grubu olsak başka yerlerde de çalarız ya.
Evet, onu konuştuk içeride az önce.
Bu şovu sadece burada çalıyoruz.
Akustik olan da çok inanılmaz bir şeydi.
Akustik de.
Bazen siz sadece akustik konserler de yapıyorsunuz.
Evet, onu da yapıyoruz.
Sence o kadar dingin bir performansla bu kadar yüksek bir performans arasında, ya bence var.
Çok fark var değil mi? Evet.
Sence var mı?
Var var aşırı. İkisi çok başka şeyler. Bir tanesi ev yemeği gibi. Burası bilmiyorum ya.
Burası normal bir ülke olamaz.
Sirk. Sirk.
Burası ya böyle Asya gibi geliyor bana biraz. Yani Amerika pek gelmedi.
Asya gibi mi geldi?
Ya kesinlikle değil.
Amerika değil, evet.
Avrupa hiç değil.
Yani sevindim. Değişik bir şey. Yani bir burası böyle bir mekansız bir şey ya. Zamansız böyle bir bilmiyorum, konser sonrası kendimi övmek de istemiyorum açıkçası ama <laughs> çok övülüyorum.
Ben övebilirim, istiyor musun?
Bu aralar o kadar övülüyorum ki biraz da sıkıldım ya.
Kimler övüyor?
Yani bunu seyreder, yani şimdi mesela kulise girsem övüleceğim hemen.
Evet.
Kapıdan girdiğim an.
Şey yapalım, geciktirmeyelim senin övülme seansını.
Olur, olur.
Yeni sözler yazıyor musun?
Birkaç tane şey yazmayı denedim. Ama böyle başlıyor zaten. Deneyerek başlıyor. Bakalım.
Duydum daha önce zamana yayıldığı ve bir şarkıyı 2-3 yılda yazdın. 2020 yılında bir şey üzülüyorsun ve şu an 2024 yılındayız ya.
Evet. Evet.
Bu nasıl bir şey? Son olarak ben bunu merak ediyorum. Bir şeye başlıyorsun çünkü o zaman hep değişiyorsun, farklı versiyondan geliyor ya.
İşte o zaman ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Şarkıların sana bir şeyler söylüyor o zaman. Kendi şarkıların sana bir şeyler söylüyor. Anladın mı? Çok manyak bir şey.
Bartu, ben bunu anladım ve şu anda izleyicilerimize son mesajı da böyle verelim mi?
Evet.
Yani herkes kendine kendi şarkılarını söyleyebilir mi?
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Hem bu kadar yoğun bir günden sonra bize bu zamanı ayırdığın için.
Ya ben teşekkür ederim bu kadar beklediniz. Ben inat ettim konser sonrasında konuşalım diye.
Beklemedik, beklemedik. Biz de inanılmaz bir deneyim yaşadık.
Yaşadım.
Umarım izleyicilerimiz için de öyle olacak.
Tamam.
Seni övüyorum.
Tamam. <laughs> Ben seni öpüyorum.
Hoşça kalın.
Likelamayı ve takip etmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Bunu benim söylemem gerekiyordu.
Paylaşıyoruz bunu. Her yerde paylaşacağız bu videoyu.
<laughs> Kesinlikle çok doğru.
Bay bay.